Teşekkür ederim hocam. Ya bir şey soracağım. Bizim sınıfta ders yapmak bir ayrıydı değil mi? Yani beni falan çok özlüyorsunuz değil mi hocam?
Yo.
<laughs> Ya ben de sizi çok özlüyorum hocam. Kolay gelsin. Görüşmek üzere. Hocam başım ağrıyor. Karnım ağrıyor. Götüm ağrıyor. Ateşim çıktı. Ben eve gidiyorum arkadaşlar. Size iyi dersler. Ay Beyoncé de bu maskeyi kullanıyormuş. Kesin cildime çok iyi gelecek. Ne oldu?
Ha? Bu ne lan? Sudenaz!
Maske kurudu, konuşamıyorum.
Lan bu gölge hayalet mi yoksa? Sese bak! Sude...
Ne oldu?
Gölge hayalet! Hocam geldim geldim, kuruyorum ben hemen. Ne yapıyorsun lan? Dürmesene lan. Şşt! Müdür konuşuyor. Konuşacak tabii lan. Müdür olmuş adam. O konuşmayacak, sen mi konuşacaksın? Sessiz olun da erkenden dağılalım. Başlıyor başlıyor. Başlıyor.
Aa o ne? Dövme mi yaptırdın?
Hayır bakma.
Ya göstersene, ne o?
Tamam, dövme yaptırdım. Nasıl olmuş?
Gerçek mi o?
Gerçek tabii ki. Gerçek dövme kalemleri.
Oha.
Kimseye söyleme ama.
Bana da yapsana.
Hangi rengi istersin?
Pembe olsun.
Tamam ama bak söyleyeyim baştan, gerçek bu kalemler. Bir ay boyunca çıkmaz. Sabit tut, kaymasın. Oh, çok güzel oldu. Dövme kardeşliği. Yapma ya. Lan yapmasana lan. <laughs> Kim yapıyor bunu? <laughs> Ya ne yapıyorsun gerizekalı? Gözümde rahatsızlık var benim. Kanka sana bir şey anlatacağım.
Anlat anlat.
Bizim dile geçelim de kimse anlamasın. Gugu begerraga vagaryaga.
Ege.
Caganlaga ögö pügü mügü şügüşle gel.
Aga.
Ogaragos.
Ne konuşuyorsunuz siz, hangi dil?
Sana ne ya? Kendi aramızda bir dil, kuş dili.
Söylesene.
Agap tagal, aganlaga magasıgın.
Ne dedin şimdi?
Seni seviyorum dedim canım. Ne geçsege. Günaydın.
Bakın. Oha, ne yapıyorsun? Onlar ne? Su maymunu suya koyuyorsun, büyüyorlar. Su maymunu mu? Gerçek mi? Canlı tabii, salak mısın? Ya çok güzeller.
Bakayım bakayım.
Neyse tamam, getireceğim birkaç gün sonra. Ben geldim. Su maymuncuklarım sadece 2 günde kocaman oldu.
Oha!
2 günde ne kadar büyümüşler. Kocaman olmuşlar. Alın birer tane size vereyim. Rengi de çok güzel. Peki sıkınca ne olur? Patladı.
Merhabalar, ne istemiştiniz?
Cool lime alacağım.
Tamamdır. Hangi boy? Tall, grande, venti.
Venti olsun.
Tamamdır. İsminiz?
Mete.
Metin Bey.
Adım Mete. Bu arada az buzlu olsun.
Tamamdır Metin Bey.
Allah cezanı ver. Bu arada az az buzlu demiştim. Beyefendi. Beyefendi az buzlu dedim. Siz hala buz... Beyefendi, size diyorum. Çıkarır mısınız? Çıkarın. Bir tane değil, çıkarın buzları. Aa, yedi manyak. Dök biraz, dök. Buza gelince doldurmayı biliyorsun, dök. Aa, ne yapıyorsun? Ağzındaki buzu mu attın benim bardağıma? Musluktan mı dolduruyorsun suyu?
Arıtma cahil.
Beyefendi limonun içi nerede? Beyefendi ne yap? Beyefendi ne yap? Aa, beyefendi, aa!
Buyurun.
Merhaba, ne kadar tuttu? 399 TL 50 kuruş. Tamamdır, temassız olacak. Ne oldu, neye gülüyorsunuz? Yetersiz bakiye dedim, fakir. İsterseniz bir dakika diğer kartla deneyeyim. Bu adam fakir. Bir kartım daha var. Test deneme fakir. Fakir değilim, vallahi değilim. Fuck you fakir. <laughs> Gidiyorum ben. Hadi tamam, gel gel, ağlama, bir daha deneyelim. Tamam.
Ben geldim. Oha, o kutu ne? Dil boyayan şekerler. Hem de rengarenk. Oha, çok iyi duruyor. Ben de istiyorum. Alın. En sevdiğim renk. Çok güzel. Hazır mısın? Masmavi. Yeşil. Yeşil ve kırmızı olmuşsunuz. Yalnız onlar kanser yapıyormuş. Ne? Ne?
Evet, çıkar bakalım ödevini.
Hocam evde unutmuşum ya. Evde unuttum. Kendini de unutsaydın. Hocam zaten elektrikler de gitti dün.
Zaten hep bir bahaneniz var.
Tamam hocam, madem inanmıyorsunuz gerçekleri söyleyeyim mi?
Söyle bakalım, söyle.
Canım yapmak istemedi. Neredeyim lan ben?
Welcome to discipline.
McDonald's'a hoş geldiniz.
Merhaba.
Siparişinizi alayım.
Düşünüyorum da biraz.
Siparişinizi alayım.
Düşünüyorum dedim.
Siparişinizi alayım.
Allah. Bir tane Big Mac alayım ben.
Büyük...
Yeşilliksiz olsun bu arada.
Mehmet Bey, Big Mac yeşilliksiz. Büyük seçim ister misiniz?
Olur.
Yanına soğan halkası, nugget, ekstra bir şey ister misiniz?
Altın nugget alayım. Yeşilliksiz olsun demiştim ama değiştirir misiniz? Aa, elinde mi çıkarıyor? Beyefendi ne yapıyorsunuz siz? Hamburgerimin üstü... Aa, rezillik. Sizi şikayet edeceğim ben ya. Bir dakika, ben patatesi de büyük seçim istemiştim. Aynen, çok şey değişti. Çok şey değişti.
Nugget altılı demiştiniz değil mi?
Evet.
7 tane olmuş.
Aa! İçecek buzsuz olsun. Bakın atmayın. Aa! Ne yaptığını sanıyorsun?
Afiyet olsun.
Oha şuraya bak.
Ne oluyor ya?
Ne yapıyor? Ya?
O R O S.
Kim yazdı?
Kim yapıyor bunu? Hangi terbiyesiz yapıyor?
Hocam. Tamam kanka ağlama. Ağlama kanka.
Hocam Buse ağlıyor da bir tuvalete gidebilir miyiz? Elini yüzünü yıkasın. Tam sen tut beni.
Ne olmuş lan buna yine?
Hadi gel.
<laughs>
Dur. Ya sen gerizekalı mısın? Kız ağlıyor burada, görmüyor musun? Gerizekalı. Gel kanka. Anlat bakalım nasıl geçti? Önce beni arabasıyla aldı. Bindin sen de tabii. Ha bindim. Manzaraya götürdü. Manzara. Çok iyiydi manzara. Yani benim manzaram oydu tabii. Sonra şarap açtı. İlk buluşmadan içtiniz mi? Ha içtik. Sonra öptü beni. Allah seni kahretmesin.